PES kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 26'yı inceleyeceğiz arkadaşlar. eFootball 26'yı yani. Oyunumuz bugün çıktı arkadaşlar. Sabah biraz erken saatlerde çıktı. Video çekemedim. Şimdi çekeceğim saat. Yine çok daha geç değil ama 11. 8 gibi falan çıktı arkadaşlar oyun. Konsola daha erken çıktı. 7.30 gibi falan çıkmıştı galiba. Evet. Oyunumuzun ekranı bu şekilde. Buraya gelmeden önce şuradan bir grafikler diyelim. <clears throat> Grafikler ha, 90 FPS yok. Bunu en düşük. Bunu hatta standart yapalım. Bunu da standart yapalım. Standartta dursun. Şöyle bir X'e basalım. eFootball 2026 ve oyuna giriş ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Tabii ben biraz yaylada olduğum için internet biraz sıkıntı. Burada Jose Mourinho seti var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 89'luk bir Jose Mourinho var. Ben burada şeye giremiyorum şu an. Ben ikinci klon uygulama olduğu için. Bu Jose Mourinho 89 hızlı kontratak arkadaşlar, 130 lira. Burada Messi paketi varmış. Bir bakalım içeriğine. Yani yaşlı Messi. Klasik 10 numara diyor. Forvet mi gelmiş? Ya gizli forvet. Yani ne? Kreatif hücum diyor, bilmiyorum. Çift vuruş. Öngörülü pas özelliği gelmiş kendine has. Muhammed Salah var burada bir tane. Yükselen şutu var yine Muhammed Salah'ta. Kevin De Bruyne var. Napoli bu da mı 10 numara klası? Yani yaratıcı oyun kurucu. Yerin ortası falan var. Lewandowski pakette bayağı şey oyuncu var. Aa, James Rodriguez de varmış. Klasik 10 numara. Dost oynuyor. Ha yok, göbek Olsa oynuyor. Bir de sağ açık. Bu şekilde avatarlar falan var burada Messi'nin. O. Burada bir tane daha bir şey buldum. Şöyle üstüne bastım gitti ama. Oo, la, çok güzel. Tam da anlaşılmıyor ne biçim yapmışlar ya ama çok güzelmiş. Allah, yine bastım üstüne ya. Yani diyor ki 1800 My Club verirsen diyor sana burada Messi veririz diyor. Bu Messi'nin seviyesi yani 97 102 olur. Maksimum 103 olur o da olursa. Burada bir tane daha Lamine Yamal var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buna da bakalım. Lamine Yamal'ın özelliklerine şöyle bakacağız. <clears throat> Çift vuruş falan filan. O pike yapan orta. O pike yapan orta da valla sol ayaklı. Ya sol ayaklı da solda nasıl pike yapan orta yapacak ben anlamıyorum. Neyse, sol açıkta da oynatabiliriz. Yani orta kafa oynayanlar için belki. Falsosu nasıl? 79 yani 84 85 odur. Lamine Yamal'ın da böyle bir tane heykeli varmış.
Oy, çok güzel gözüküyor lan yalnız. Burada kenarda Pedri falan var. Pedri'nin de şöyle hızlıca bir özelliğine bakalım. Yerin orta falan diyor. Ya iyi işte, Pedri tam orta sahada orkestra şef falan geliyor zaten. Dos Pavlovic gelmiş Bayern Münih'ten. Nico Williams falan gelmiş. Bu şekilde 4000'den 22 tane falan veriyor. Koreografi, moreografi diyor, onlara bakarız birazdan. Haricinde şimdi burada başka bir şey var mı? Ha, burada başlama kampanyası diyor. Ona da şimdi geleceğiz zaten. Ana sayfadan başlayalım. Maç. Maçtan başlayalım. Etkinlikler ne varmış? Ha, burada böyle şeyler falan var işte. Artık nereye şeyse. Takım diyor. Oyun planı diyor. Bu benim ana hesap değil, aynen yan hesap. Galatasaray'a 5. yıldızı eklemişler. Of. Çok güzel. Formalar diyor. Formalar aynı herhalde, gitmemiştir. Ramazan forması falan vardı bir de. Vallahi Ramazan formasını ayarlayalım birisine. Van Buyten, Oliver Kahn. Formalar bu şekildeymiş. Güzel. Ha, özel stadyum diyor. Stadyum özelleştirme. Basalım bir. Bu neymiş bir görelim bunda. Allah Allah. Stadyum adı diyor. Stadyum adına kendimiz yapalım. Doğma büyüme PES. Tribün. Oy. Sarı da Fenerbahçe gibi oldu ya. Şöyle kırmızı yapalım. Siyah nasıl oluyor? Bu ne öyle? Şöyle sağ kenarında siyah yapalım mı? Sarı mı yapalım? Yok. Yeşil olur mu? Yeşil güzel olur aslında. Yeşil de güzel olmadı ya. Şöyle kırmızı yapalım yine orayı da. Ya çok da iyi olmadı. O yüzden koyu bir renk yapayım bari. Ha, böyle yapalım. Böyle güzel oldu. Saha çizgileri diyor. O ne güzel renkler varmış. Şöyle kırmızı yapalım. Işıklandırmayı da beyaz değil de. Yalnız sarı da çok güzel oldu. Sarı yapalım o yüzden. Saha deseni. Desenler. Bu böyle var, böyle var, böyle var. Gittikçe küçülüyor. Of. Böyle var, böyle var. Şu güzel gibi. Pardon, nerede o? Şu muydu lan? Ha, ya da bu mu? Bu güzel gibi ya. Bunu hiç görmemiştim. Kale ağı tasarımı diyor. Şöyle bir tasarım.
Bir A rengine siyah desek. Sarı kırmızı yapalım ya. Şöyle şimdi A tasarımlarına bakalım. Böyle var. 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 Şu iyi gibi ya. Ya da şu mu? Böyle yapalım, bu iyi ya. Strat koreografisini biz Messi paketinden falan gelirse alacağız. Bunlar var. Devasa obje yok. Lamine Yamal gibi şeyler. Gol efektleri de yok. Bu şekilde yaptık. Doğma büyüme pes şeklinde şöyle fotoğraf desek. Bu şekilde oluyor. Stadyum dekore edilme sayısı. Ha, görevlere de şimdi geleceğiz. Okey tabii ki de. Evet, varsayılan yap. Aynen. Bu şekilde buraya da baktık. Şimdi sözleşmeler diyelim. Özel oyuncu listesi falan var. Onlara bakacağız. Oo. Lan bedava Messi gelmiş gene. Geçen seneki gibi. Kaç oluyor ki? Yine 101 falan olur da. Oo, 37 yaşındakiymiş lan. Bu adam 39 yaşında değil mi? 38 yaşında mıydı? Yok, kaç yaşında olduğunu bilmiyorum da. Özellikleri güzel. Alalım hocam Messi'yi. Ekranımız gelsin. Oha, bu ne? Showtime diyor lan. Kale mi? Bu kim lan? Dondurma mı? No, Donnarumma. En iyi kart bu diyor herhalde o zaman. Baba baba baba, hareketlere bak. <laughs> Oha. O ne oğlum? Oha. Hay maşallah, bu neymiş böyle? Haha. Lionel Messi'yi de aldık arkadaşlar. Burada adaylı söz. Uf. Rodri ön libero deme. Al abi, al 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 al. Bas parayı al abi ya. Bir tane ön libero Rodri. Hayatta şey olmaz abi. Bu adam Rijkaard gibi adam. Rijkaard gibi adam abi. 1.90 boyunda. 28 yaşında Rijkaard'ın kartı var ya. Milan Inter miydi neydi hatırlamıyorum. Mağaza diyor. Şöyle e-futbol puanlar falan diyor. Setler. O burada şey de geliyormuş lan. Oyuncular gene Camavinga. Öğeler yine 25 futbol parası falan Japonlara veriliyor zaten.
Kampanyadan ekstra diyor. Oy, bu ne? Çok güzel hacı. Bu ne lan? Avatar arka planı diyor. Ha, varmış zaten bende lan. Arkadaşlar, ben Showtime'la EP alacağım yalnız. Çok güzel gözüküyor ikisi de. Abi çok ne olmuş lan bu oyuna böyle? Akademi diyor. Beceri artışı diyor. Ha, bu geçen sene de vardı zaten. Komut listesi falan biliniyor. Aha, bu ne lan? Oo, bunu buraya almışlar. Ha, önceki futbolcular gitmiş. O zaman şuradan ben bir Messi'yi seçeyim. Arkasına da şöyle Showtime seçelim. Güzel yalnız ha. Favori oyuncum diyor. Favori oyuncum. Ha, David Beckham diyelim. Güzel güzel, çok güzel. Çok hoşuma gitti burası da. Şu üstteki şeyi de ayarlayamıyor muyuz ya? Hah. Bunu da şöyle bir şey yapalım. Güzelmiş gayet. Çok güzel gözüküyor hocam. Aşırı beğendim. Yeni Showtime arka planları falan aşırı güzelmiş. Şimdi şu Messi'yi bir kadroya alalım. Ben kaç olduğunu, hatta Rodri'yi fulleyemeyeceğim de bu hesapta GP olmayabilir ya. DP pardon. Ha, varmış. Bir sürü varmış. Messi'yi fullledik. Şuradan Rodri'yi de fullleyeceğim ama. Yetti, tamam. Rodri babayı da fullledik. Messi şöyle kadro. Aa, 99 mu lan bu Messi? Ha, 101'miş. Şöyle burunda şu 99'luk birinin yanına şöyle attım. Messi'ye bir tane güçlendirici verelim. Ha, şeyimiz yokmuş çok fazla ya. Üf, neyse. İyi bu arada ha, gayet beğendim. Güçlendiricinin bu arada şey jetonun değişmiş yani. Görevler diyor hocam. Görevlere bir geldik. Burada bir şey yanıyor. Aha, burada bir şey var. Ha, bu ne? Her etkinlikte. Bu ne? Oo. Bedava devasa obje lan. Çok iyi. Şimdi burada 4 yanıyor. Şunu bir alalım. Tümünü al diyor. Aa, Camavinga falan verdi. Güzel. Harry Kane'i de verecek. Güzel. Şurada 6 tane varmış ya. Şunu da bir alayım. Aa, 100 tane şey daha verdi. İyi oldu seçmeli jeton verdi. Şuradan şunları da alalım.
Burada da bunları veriyormuş. Bunları da aldık, iyi oldu. Burada Gvardiol var. Burada köylüler bitti mi? Burada köylüler bitti. Bu şekilde Futbol Ligi her zaman olduğu gibi. Başka da şuradan takıma gelip bir Messi'ye güçlendirici verelim. Acaba golcü içgüdüsüyle olacak mı? 97'de kalıyor gibi gözüküyor, bakalım. 101 ya. 102 görür bu ya özel basımla. Daha da düştü lan bu. Nasıl Messi böyle? Hacı düştükçe düştü yani böyle. Değişik bir bilmiyorum. Neyse ya aman. Yine böyle de bedava Messi kartı işte. Oy. Güzel. Falso 91'e. Duran top kullanmak kaç oğlum, 91 aynen. Rodri Baba'ya bakalım. Rodri Baba yalnız çok güzel gözüküyor. Şimdi defansif özelliklerini biraz arttırsak. Yine 100 mi olur, 101 mi olur? 101 olur, tamam. Hocam Rodri Baba ön libero abi, en sevdiğim. Oo baba ya, çok güzel ya. Bedavaya var ya, Showtime Epic gibi kart. Rodri harika. Messi de yani idare eder ortalama. Eski Messi'ye göre kötü. Ha, gol oldu, gol oldu. Gol oldu ya, kim geldi? İlk gol oldu ya Neymar geldiydi. Sonra geçen sezon Ribery vardı. Bakalım bu sezon kim var? Ortada yine bir tane hediye var. Ha, Drogba paketi gitmedi. Gerçi Drogba gitti. Drogba yerine kim geldi acaba? Oo, Hazard gelmiş lan. Eden Hazard gelmiş. Oha, arka plana bak. Oo. Vay maşallah be. Kreatif hücum. Bilek hareketi, tek pas, ara pas. Canla başla pasmış bunun özelliği abi. Çok iyi ya Real Madrid Hazard kartı. Ya çok şey değildir ama yine iyi. Bu ne lan? Oy, bedavaya Raul mu? Bir tane de Raul veriyor ya. Raul'u ben pek sevmiyorum aslında, beğenmiyorum. Kendini de sevmiyorum. Canla başla bitiriş diyor. Bu da Drogba'dan sonra bu gelmiş. Rafael Leao var burada bir tane. Bir tane de burada Schlotterbeck oyun kurucuymuş. Güzel. Daily Game Box. Aha.
Abi rekart gelmiş lan. Abi 32 yaşında mı? Ön libero mu? Oy çok iyi lan. 1, 2, 3, 4, 5 tane pas şeyi abi. Çok iyi ya. Bedavaya inanılmaz gerçekten. Bunların seviyesi kaç olduğuna bakarız. 85'lik bir tane şey var burada. 3 abi Simons 99 ya da 100 olur. Çok güzel. Lan orada bir tane daha vardır. O kim? Oy Showtime Orkun Kökçü mü? Abi çok güzel. Falso 82 çok güzel duran top kullanır bu yalnız. Öngörülü pas. Penaltı uzmanı. Yaşlı zaten 35 33 yaşında. Ay 24 mü? Bu adam nasıl 24 yaşındaymış lan böyle? Beşiktaş'tan gelen kart arkadaşlar işte. Evet arkadaşlar, şimdi Rodri Baba'yı da aldık zaten. Top açılım animasyonu da gördük arkadaşlar. Burada Messi ile Rodri'yi aldık da ben bu Messi'yi çok beğenmedim. Ya bu Messi bir tık daha güzel. Kolektif açısından değil, gerçekten özellikleri de bu Messi'nin harika. Yani bu özellikler gayet iyi. Falso duran topu çok iyi kullanıyor 97 92. Çok benziyor gibi. Denge 97. Bilmiyorum, yoruma görüşlerinizi siz de bir görüş, öneri ve görüşlerinizi siz de yorumlara yazabilirsiniz. Beğendim, güzel ya. Güzel, gayet güzel. Video bu kadar. Maç atarız bir tane, bakarız nasıl maçlar oynanıyor diye. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.